Evet. Müthiş bir içeride birikmiş bir şeyler vardı sanki hocam.
Yani bir dram tabii.
Ve bunları ya biz de bıraktık ki istediği gibi içini bir döksün, bir konuşsun, anlatacaklarını anlatsın.
Hatta trajedi artık, dramı da aşmış. Yani herkes kötü hayatındaki. Evet.
Siz ister empati yapın, ister yapmayın. Ki biz burada bu tür böyle hatalı, üst üste hatalar yapmış kadınları genelde niye yaptın, niye ettin eleştiriyoruz, aklın fikrin yok muydu? Ama bu 17 yaşında başlayan bir dram.
Tabii.
Tabii.
Bir de diyor ya mesela ben kimseye yaranamadım.
Serap Hanım bir de bir şey söyleyeyim.
Aslında evlilik kayınvalideye, kayınbabaya, görümcelere, kayınbiraderlere yaranmak için yapılan, kurulan bir müessese değil. Eğer ki kendi eşiyle birlikte mahrem bir ortamda olmuş olsaydı ve birbirlerini tanımaya, anlamaya çalışmış olsalar da bugün burada olmayacaktı Sibel. Yani amaç kayınbabaya ve kayınvalideye yaranmak değil aslında.
Evet.
Bunu anlamaları gerek.
İnanır mısın? Kaynanam giderdi, banyo yapardı. Ben sırtını yıkar bir gelindim. Her gelin bunu yapmaz.
Yani
Peki
Ben kayınpederimin ceketini tutardım.
senin görevin o değil çünkü.
Serap Hanım bir de köyden bir adet getiriyor. Yeni evlenmiştim. Sofraya bırakmazlar oturayım. Ağzını kapatacaksın. Vay işte kayınpederin dışarı gittiği zaman, dışarıda geldiği zaman hoş geldin edeceksin. Vay işte ceketini tutacaksın. Ayakkabısını sileceksin. Öyle bir adetler getiriyordular. Sofraya yanaşamıyordum. Onlarla yemek yemiyordum.
bazı kültürlerde var. Kayınpederle konuşulmaz. Sesli konuşulmaz, işaret falan. Bunları hala ama sürdüren var mıymış şaşırdım. Şimdi Sabahat Hanım aslında buraya gelmezdi. Çünkü kızı Erzurum'da üniversite okudu ve radyo televizyon okudu, sinema okudu. Aslında buraya gelmesi için de bir sebebi yoktu. Çünkü mezun oldu ve artık bir işi olacaktı. Onlar anne baba olarak da görevlerini yapıp çocuklarını okutmuşlardı. Ama mezun olduktan, geldikten sonra birkaç ay içinde dedi ki ben Erzurum'a gitmek istiyorum dedi. Daha doğrusu ortadan kaybolmalar başladı.
Söyle.
Hep Erzurum'da çıktı. En sonda zaten uzunca bir süredir zaten hiç görüşemiyorlar. Yani 19 Şubat 2022'de en son kaçtı. Mart'ta gördüler. Ama dün bu konuyu işlerken ortaya şu çıktı ki bir üniversite şehri olan Erzurum'da, Türkiye'nin en nadide şehirlerinden birinde maalesef kötü niyetli insanlar birlik olup bu kızları ağlarına düşürüyorlar. Hem
Kızımın gözünü açabilirsin, tanıdıklar da görsün ki çocuğumun nerede olduğunu bana haber versinler.
peki sen açılsın istiyorsun.
Lütfen Serap Hanım, bir anne olarak size yalvarıyorum.
Çünkü artık hayatından endişe ediyorlar.
Türkiye'de adalet yok, yok. Türkiye'de adalet yok. 4 yıldır biz her kapıyı çalıyoruz. 4 yıldır. Adalet var mı? Hayır, reşit diyorlar.
Nerede bunun adaleti?
Peki, yani aslında bu kızları hem
Yani bir annenin sesi, bir anne ben değilim yani. Bütün anneler var.
maddeye alıştırıyorlarmış hem de farklı işlerde kullanıyorlarmış ki dün gelen ihbarlarda bunu doğrular nitelikte.
Lütfen yavrumu bulun.
Biz Eylem'i bulmak için yola çıktık ama belki başka hayatlara da dokunacağız. Başka kızları da bu çetelerin elinden kurtaracak olabiliriz.
Ne olursun Serap Hanım, ben artık anne olarak kanalın önünde yatacağım yavrumu buluncaya kadar.
Estağfurullah, estağfurullah.
Gitmeyeceğim. Şu bir elbiseyle ben yavrumu buluncaya kadar buradan gitmeyeceğim. Ben bir anneyim. 4 yıldır ne çektiğimi kimse bilmiyor. Anne baba olarak bir aslanın elinde sen yavrusunu alabilir misin? Erkek aslan yavruyu öldürecek ki anneye yaklaşsın.
Yani Eylem bir çetenin elinde mi?
Ben de öyle bir anneyim. Her anne öyle.
Çünkü en son gördüklerinde tanınmaz haldeymiş.
Yavrumun hayalleri vardı.
Artık neredeyse hani ölümle yüzleşme noktasına gelmiş. Çünkü bu kullanılan madde zehir, zaten önünde sonunda bunu yapıyor. Şimdi biz Eylem'i aramaya devam ediyoruz efendim.
Aynen, aynen, aynen. Aynen, çocuğum iyi değil. Çocuğumu gör, kurtar.
Üniversiteye gitti, sır oldu.
En son geçen sene Mart'ta gördüm. Pansiyondaydı. İyi değildi yani psikolojisi. Gizli yerlerden ağlıyordum. Kimseye belli etmiyordum iş yerini.
Esrarengiz olaylar birbirini izliyor. Erzurum'da neler oluyor?
Neler oldu? O Erzurum'da bir şey oldu.
İstiyordu, kazandı. Bir yıl yani yarı yıl okudu. Ondan sonra diyordu keşke burayı kazanmasaydım.
Kayıp genç kız üniversite çetesinin mağduru mu?
Yeğenimin olayı üniversitede başladı. Üniversiteye giden çocukların oraya bu insanlar yüzünden bu hale düştüğüne, yani bizzat gözümle şahit oldum. Bu insanların da işin içinde olduğuna kesinlikle eminim.
Parklarda geziyordum, geziyordum, geliyordum. Parkta oturuyordum diyordum. Beni ara ara aramıyordu. En son çıkıp geliyordu.
Kayıp Eylem rehin mi tutuluyor?
Bunlar şebeke efendim, bunlar şebeke. Çocukları bitiriyorlar, son noktaya getiriyorlar, kurtulmak istiyorlar. Ya öldürecekler ya teslim edecekler.
Artık Serap Hanım son çarem sizsiniz lütfen. Biz 4 yıldır anne baba olarak neler çektiğimizi bilmiyoruz.
Erzurum'dan canlı yayın. Şimdi.
Evet, Eylem kayıp. Eylem en son 2022 Mart ayında ailesi tarafından kısa bir şekilde görüştü ve Eylem bazı kötü niyetli kişilerin elinde.
İyi değildi ama görüştüğümüzde de evlat çocuğum iyi değildi.
Sen tam olarak anlat, ne haldeydi?
Durumu iyi değildi. Çocuğum iyi değildi biz yani 4 senedir kaçıp kaçıp gidiyor çocuğumu getiriyorum yani önce çocuğum yok, çocuğumun hayalleri çok büyüktü. Çocuk bunun arkasında birileri var. Ben hani WhatsApp şeyinde gelinle ben uğraşıyorum hani birilerini buluyorum. Yani iyi mi kötü mü diye artık bakmıyorum. Anne olarak yalvarıyorum.
Yani kötüler mi, iyiler mi yalvarıyorum.
Hayır, psikolojik kötülüğün ötesinde fiziksel olarak da kötüye gider. Çok zayıflar, avurtları çöker, rengi kara sarı gibi renk alır, lekeler basar, tabii dişleri gider.
Zayıflamıştı hocam, zaten zayıflamıştı. Evet. Dişler kalmamıştı ağzında. Çürümüştü hep.
Tabii. Yani görünüşü de sefil bir hal alır bu kişilerin son dönemde.
Yani çocuğum iyi değildi. Lütfen. Yani çalmadığımız kapı kalmadı artık da diyorum ya, adaletten bir şey bulamadım. Artık sizden bekliyorum ben yavrumu. Sizden bekliyorum.
Yüzünü açın diyor aile, anne.
Lütfen.
Yüzünü açın diyor. Çünkü tanısınlar ve ihbarda bulunsunlar istiyor.
Hayır gözünü açın ki benim çocuğumu görsünler. Tanıyanlar da nerede olduğunu bilsin ya.
Çünkü evet 29 yaşında, evet 29 yaşında ama zor durumda.
Evet.
Yani şu anda hayatından bile endişe edebiliriz.
Tabii.
Sebebi de şu, içinde bulunduğu ortam,
Yaşayan ölü olmuş benim çocuğum ya. Yaşayan ölü ya.
yani onu yanında tutan, pis işlere bulaştıran kişiler.
Cezasını çekmelerini istiyorum. Arkasında kim varsa 4 yıldan beri bak sesleniyorum ben burada anne olarak bütün anneler adına. Lütfen. Kız çocuklarımızı, erkek çocuklarımızı bunlara şey yapmayalım ya lütfen. Oradaki ben polis karakolu olsun, savcılık olsun o kadar gittim ki ben. Hep reşit diyorlar. Polis bana dön dedi ki ablacığım dedim ki ben artık televizyon kanallarına gideceğim telefonda bana dedi. Ben dedim tamam gideceğim. Abla en son çare orası git dedi. Ya herkes ailesinden korkuyor orada. Kimse şey vermiyor. Bu kapıdan alıp diğer kapıdan bırakıyorlar.
Dün bir tane seyircimiz telefona bağlandı. Bilal ve Murat diye isimler verdi.
Bir tane mesaj verdim bayana içeri. Bir tane biri beni aramıştı, ismini belki size vermişler. O mesajda onunla kızım konuşurken o mesajda Murat diye geçiyor. Ben belki acaba o mu?
Öyle mi?
Verdim içeri ben.
Tesadüf olamaz o zaman bu.
Bir Murat var yani bizim
Var
Bir Murat.
kızımızın.
işte akşam gittim ben otele giderken ben o mesaj aklıma geldi dur dedim ben bu mesajlara bir daha bakayım. Hatta benimle çok konuşmuş, ben bazen beraber tartışıyorum. O kendi beni aradı. Tartışıyorum ama mesaj yazıyordu, siliyordu. Hani isim vermişim içeri ben. Lütfen çok şeyler var.
Peki o Murat adını nasıl geçirmiş o mesajda kızın?
Ben üstünü çize, kızım mı diyor üstüne çizik yatar, o mu diyor üstüne çizik yatar. Bir şey diyor orada, içeri verdim mesajı, şurada yanlış bilgi vermeyeyim ben.
Ha, yani ama bir Murat adının geçtiğini...
Bir Murat geçiyor işte burada, dün Murat geçtiği için ben o kafama takıldı, gittim telefonumu karıştırdım. Lütfen ben bir anne baba olarak biz 4 yıldır. Hani eşim neden isyan ediyor ki? Diyor ki 4 yıldır biz çalmadığımız kapı kalmadı. Herkes bize diyor Reşit, Reşit, Reşit. Ben çocuğumun ölüsünü mü göreceğim? Ondan sonra diyecekler anne baba neredeydiniz?
Şimdi ben bir de şöyle bir şey var.
Yok böyle bir kanun ya.
Eylemin aklının başının başında olduğunu düşünmüyorum.
Hayır, psikolojisi yerinde değil.
Öyle olsaydı, bir saniye müsaade edin.
Değil.
Öyle olsaydı ailesini arar. Ben Erzurum'dayım. Buyurun gelin. Ben gelirim, giderim, ziyaret ederim. Orada işe girdim. Ya da dün mesela arayıp muhakkak bilgi gitti ona. Arayıp ben hayattayım, bir problem yok ama ben onun aklının başında olduğunu düşünmüyorum.
Hayır, hayır, hayır. Benim çocuğum iyi değil.
Şimdi bir ihbarcımız varmış, hemen alalım. Alo.
Alo.
Merhaba efendim, buyurun.
Merhaba Serap Hanım, hayırlı yayınlar.
Çok teşekkür ederim, buyurun.
Şimdi ben bir Erzurumlu olarak konuyu yani kısadan anlatmak istiyorum.
Hı.
Ben şu an 41 yaşındayım. Liseye gittiğim dönemlerden hani bu çete var.
Oo.
Kız Meslek Lisesi'nde okuyordum.
Hı hı.
Benim orada işte Erzurum Et Kombinası'nın sahibinin kızı var. <coughs> Onu da böyle hani Erzurum'da gariban kesimlerde yakışıklı çocukları bulup kızları o şekil ağına düşürmeye çalışıyorlar. İşte ceplerine para koyarak, yasaklı madde kullandırarak kendilerine hani böyle bağımlı yapıyorlar. Diyorlar ki işte git kızlar işte düşertebildiğiniz kadar düşertin işte bize getirin. O şekilde ağlarına düşürüp götürüp yani babası kızın zengin olduğu için gidip anca Ankara, hani gariban biri olsaydı zaten çıkaramazdı.
Şimdi tabii bu dediğim gibi ülkenin, dünyanın her yerinde var bu tür insanlar. Bunu sadece Erzurum'a bağlamak istemiyorum ama tabii ki olay Erzurum'da geçtiği için bunu konuşmak zorundayız.
Bakın onlar zaten Erzurum'da dışlanmış bir grup.
Hı.
Onların lakabı şıkpızınlılar olarak tanınan kişiler. Karı kız satan yani böyle. O işlere bakanlara Gölbaşı'nda oturuyorlar. O gruplar. Erzurumlar zaten onları sevmiyorlar yani.
Muhakkak kim sever böyle insanları?
Ama sadece sevmemek yetmez hanımefendi. Yani polise, emniyete bir şekilde kamuoyu oluşturup, baskı oluşturup alınması lazım madem herkes tanıyor bunları.
Hayır, şöyle bir durum da var. Bakın tamam ben emniyete şey yapmıyorum ama içinde gerçekten hani bu işlere şey yapan, destek veren insanlar da var yani ben ondan eminim çünkü kendim de birebir yaşadım.
Hayır hayır, emniyet hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Emniyete güvenmiyorum ben, bir şey yapmıyor.
Güveneceksiniz emniyete de.
Güvenmiyorum hocam.
Ya mesela adamların parası çok çünkü karı kız üzerinden para kazandıkları için paraları çok adliyeye düştükleri zaman akşama bırakıyorlar.
4 yıldır ben çekiyorum.
Yani savcıyı bağlıyor, hakimi bağlıyor.
Ya öyle bir şey olamaz da yani
Yok canım o.
Yok yapıyorlar bakın.
o olmaz da ama şöyle. Şimdi hanımefendi liseden beri böyle bir meselenin şahit olduğunu söylüyor.
Aynen aynen. Onlar o dönemlerde Güven
Kendisi 42 yaşında.
23 seneden bahsedeyim.
Zengin adında.
Yani 20, 23 belki de 25 seneden beri orada
23, 24.
Aynen aynen hocam aynen.
tanınan bilinen kişiler tarafından yapılan suçlar, işlenen suçlardan bahsediyor.
Çünkü çok arkadaşımı düşürdüler yani götürdüler hocam.
Bir defa olsa tamam diyebilirsiniz ama artık buna tamam diyemezsiniz. Kökünü kazıtması gerekir bundan sonra savcının.
Hayır bakın özel isimleri bile
Ha.
Tabii tabii tabii.
varmış yani.
Serap Hanım zaten benim bitti.
Hani.
Mesela benim dediğim dönemde hocam Güven taksisi vardı.
Neyse seyirci konuşsun.
Başları oydu. Bir de ayrıca tümen vardı, savcı vardı. Yani o grubun başları onlardı.
Dün şimdi bir tane ihbarda dün bazı taksi şoförlerinin de bu işleri yaptığını dün bir
Yani onlar götürüp satıyordular.
Evet, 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 evet.
ihbarcımız söyledi.
Taksicinin zaten bir, ben de biliyorum bir kızımla
Hocam onların zaten
Evet.
tanışan da bir aynısıydı.
ticari taksi kullanmalarındaki amaçları zaten hani piyasada yani göze batmamak için o şekil mesela alıp götürüyorlar işte genel evleriyle bağlantıları var. Oraya satıyorlar kendileri Erzurum içinde kullandırıyorlar çocukları.
Şimdi bunu zaten ekranlara da getireceğiz. Bir izleyelim birlikte.